Abi bu Inzaghi ne lan böyle? Ama ayıp be. Direkt de <laughs> Kevin De Bruyne. Kevin şöyle. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Az kadroyla online maçtayız. Rakibimizi bekliyoruz.
Neredesin a** koydum çocuğu?
Sonra da patara kütere dalıyoruz kral. Hala internetim gelmiş değil. Neden hala internetim gelmiş değil dedim. Goatlar zaten sabahki videoyu izledi. Sabah da harika bir video vardı. Online maçta rakibi elli metreden gol attım. İzlemenizi tavsiye ederim. Hatta belki koydu bile buraya.
Koyuyorum kardeşim.
Yani tıklayın izleyin kral, emin olun zevk alacaksınız. Bağlantı kontrol ediliyor. Rakibimize bekliyoruz. Ve dört çubuk internetle bir tane minnoş tatlı ponçik bir rakip geldi. Gel bakalım çocuk adam. Mami Team sessizlik. Peki sessizlik bazen en büyük gürültüdür. Herkes adam olsun.
Göt olmasa sıçamazsınız. Patlarsınız, şişersiniz.
Gel bakayım. Kim kimden daha sessiz gösterelim. Ruben Dias bu arada çok aşağı bakmaya başladın. Canımı sıkma benim.
Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
Şuraya koyduk. De Bruyne tam yukarı bakarken Erling Haaland'la ilk on bir başlasam ne olabilir, ne kaybederiz? Çok da bir şey kaybetmeyiz. Onun dışında kadro güzel. Rakibin kadrosu dört bir dört bir Saka ile oynuyor. Inzaghi. Aa, yüz Inzaghi he. Mbappe'si şusu busu var. Bildiğimiz oyuncular. Mami gel kozlarımızı paylaşalım çiçeğim, bakalım kim kimi koparacak. Ama ayıp be. Direkt de Santa taktiği yeme oğlum. Hafif bir rekabet olsun be. Hemen yedim mami. Yakıştı mı gülüm?
Ya ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum?
Ya gerçekten kırılıyorum sana. Böyle hemencecik gol yiyorsun ya. Nuno Mendes kral. Tamam. Bıraktı Cancelo'ya. Evet. Ver baba. Oo, Cruyff'u güzel kaçırıyorsun bebeğim. Koyduk ayak Cannavaro'yla. Şöyle aldık. Erling Haaland indi aşağı hocam. Maradona koşuyor. Oyunun en iyi dribling atan adamı. Haaland sadece koşabilir mi ona bakmak istiyorum. Aha geçti. Abi Nesta'yı geçti yedi ha, haberiniz olsun. Nesta sonra aldı ama olsun, ben razıyım Haaland'dan. Ben sadece geçebilir mi denemek istedim. Şimdi Carlos şöyle Kevin De Bruyne, Edgar Davids hocam. Şöyle De Bruyne'e doğru gider mi lan? De Bruyne ah be. Vurmadım bilerek, De Bruyne dedim bassın omuzu koysun. Şöyle hocam Cannavaro'ya. Cannavaro da Arnold'a. Arnold, Maradona. Şurada Figo'yu gördü. Figo güzel orta gol getirir Haaland. Ayrıca Haaland demişken aklıma Hakim Ziyech geldi. Galatasaray'a gelmiş. Yani çok geç bir haber olarak söyledim.
Tribünde bir isim var.
Gerekli bir transfer midir? Prime Hakim Ziyech kimse kötü diyemez. Goat gibi Goat'tır. Çok bayıldım. Kaliteli muhteşem oyunculardan biridir kesinlikle. Ama şu an ne durumdadır bilmiyorum. Torbacı oldu, hapçı oldu diyenler var. Değişik bir çocuğa benziyor. Onun dışında hocam Galatasaray'ın Talisca işi var. Ne gereği var Talisca'nın? Yani ne kadar mantıklı Talisca almak tartışılır.
Talisca, Talisca, Talisca.
Git sekiz numaranı çek reisim. Çok fazla uğraşma. Yeterli bu kadar Galatasaray muhabbeti. Şimdi hocam Edgar Davids bıraktı Erling Haaland'a. Şöyle geldik De Bruyne. De Bruyne de gidiyor baba. De Bruyne, Kevin De Bruyne. Kevin şöyle. Tam tam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Videoyu beğenin. Videoyu beğenin hele. Tamam, ben görevimi yaptım. Siz de görevinizi yapın. Gidin o videoyu beğenin. Çıldırtmayın beni. Şunu kaç yerde görebilirsiniz lan? Beni sinirlendiriyorsunuz. Mami bile şaşırdı. Golü izletmedin ya Mami, sana da yazıklar olsun. Şöyle abi ay. Ay ah be Nesta. He? Son adam. Abi gol güzeldi bak. Harikaydı. Farkındasınız. Videoyu beğenmeyen de gizli giydir. Teşekkür ederim. Şimdi hocam Arnold. Evet evet evet. Aşağı oyna. Yukarı oynamak da senin tercihindir bebeğim. Saka gerçekten Saka gibi bir koşuydu. Böyle hemen ince.
İnce yapıyorum, ince araya.
Roberto Carlos'la başlıyorum. Bas Inzaghi, Hennessy, da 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 Inzaghi. Hadi lan. Hocam kayda donarım ama farkında mısın? Ayrıca boğazım ağrıdı Hennessy derken. Bazen arkadaşlar boğazım ağrıyabiliyor ister istemez. Çünkü çok fazla bağırıyorum. O boğaz ağrımasından sonra gıcıklık oluyor. Siz de diyorsunuz ki Adıyaman tütünü mü içiyorsun diyorsunuz. Kırılıyorum <laughs> ahlaksızlık. Bir şey anlatıyoruz lan Hennessy. Peki teşekkürler. Hocam Edgar Davids. Evet. Gel Saka. Hoba. Oğlum. Oğlum. Bebeğim. Lan birinize dokunun hani hani. Abi o girseydi soyunurdum bu arada. Ben soyunsaydım da bir milyon olurdum. Teşekkür ederim. Şimdi aldık topu. Erling Haaland bıraktı Neymar'a. Neymar gidiyor, Haaland da gidiyor. Nesta da var karşısında. Hocam Neymar, ah be, oradaki zamanlamayı güzel ayarladım ama Nuno Mendes oradan farklı bir ayak çıkardı ki ahlaksızca bir durumdu. Saygı duyarım. Hennessy. Aa güzel müdahale. Şimdi bak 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 bak. Aa, aa çok eşek gibi pas atmış olabilirim. Gerçekten çok ahlaksızca, kendime yakıştıramadığım bir pastı.
Kanka Inzaghi döndün dolaştın. İlk yarıyı bitirdin gülüm, o kadar dönüp dolaşma be. üç iki üç iki yedin. Ee, böyle böyle devam. Hadi ikinci yarı. Geldik maçımıza. Stadyum tıklım tıklım dolu. Ya ilk yarı demem lazım lan bunu. Tamam gel lan buraya. Mami hadi be. Hadi be abisi. Şunu sapla da bir keyfimiz yerine gelsin Mami. Aynen aynen, oradan da vurursun o meçatayı. Aynen. Hocam Erling Haaland. De Bruyne. Bak şimdi bak on yedi kişi diyoruz. Hocam Haaland'ı atmadım ben. Vallahi De Bruyne attım. Neyse. Hocam Edgar Davids, Maradona olmadı olmadı. Yaşanılabilir böyle şeyler. Bak şimdi bak Ronaldo'ya. Hurra. Allah. Oha güzel orta çıkardı bu arada. Hocam De Bruyne. Maradona. Bıraktı Erling Haaland'a. Abi Haaland bak top döndüremiyorsun. Bak bu takım deli gibi top döndürüyor. Sen döndüremiyorsun. Şöyle. Bak Haaland. Dördüncü pas atan lan. Aha Neymar aldı topu. Neymar geliyorum. Hocam bizden biri. Carlos gelsene gülüm. Eyvallah hoş geldin hayatım. Hoş geldin bir tanem. Yarım saat Mesnevi'den ders almış gibi döndük. Niye orada Haaland'a kafa yattırak diye.
Hakkında yalan haberlerle geleceğiz.
Hiçbir şey yapamıyor ama kafa atıyor. Oyun değiştirmeye gidelim lan bu pozisyondan sonra. Mami sen de git bir şey değiştir. Ben yeniyorum hala oyun değiştirmemekten yanasın ya. Bu gidişata bir dur demen lazım. Gel bebeğim. Aha. Tamam Ronaldo. Güzel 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 güzel. Şşş, Donnarumma Bastoni'ye ne yapıyorsun? O çocuğun daha biz son taksini ödemedik ha. Haberin olsun. Şimdi hocam dev... Abi De Bruyne çok güzel top dağıtıyor bu maç lan. Hangisini tutacak hocam? Ben şuradan geçerim ya tatlı tatlı. Neymar. Neymar. Hocam Neymar. Ah be. Rice arkamda kalmadı. Ne yapıyorsun lan? Tamam. Hocam. <laughs> Abdest power. O toplar nasıl kaldı önünde? Mami hesap ver. Teşekkürler Mami'cim. Şimdi hocam Haaland. Haaland Allah. Ya sadece gol atabiliyor. Sıfır pas ya. De Bruyne. Abi şu De Bruyne'nin bir de pasına bakar mısın? Kalite farklı bir şey. Tamam güzel çalım. Onu da geçtik. Faul yok mu? Adamı düşürdüler. Topa dokunmadılar. Herifi düşürdüler. Nasıl faul çalmazsınız? De kaçtı, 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 kaçtı. Çok ince kaçtı. Vur. Aa! Aa! <laughs> İnanmıştım. Aa, do aldım sandım. Aldım diye döndüm.
Mami süreler bitti lan, oyun eskiden gitmiyor muyuz? Aha Hennessy yukarı Inzaghi, aferin. Helal lan Mami, direğe çarptırıyordun farkında mısın? Ama attın ha. Tebrik ederim. Büyük ihtimal bu maç biz böyle cıvıttık, berabere kalacağız. Mami oyuncu eşliğine gidelim bak. Ya da dur, senin stoperler yoruldu. Koşsunlar şunun peşinde. Allah cezasını versin. Bunu almayacağım lan. Gel Cruyff buraya gelsin. Ondan sonra Beckham burada oynasın, tamam mı? Ha, bu da burada oynasın abi. Orada hiç yakışmadı oraya bu arada. O oraya hiç yakışmadı abi. O zaman Kaka baba. Kakam geldi. Geçtik hocam hemen. O fulileri almış. Oğlum. Oğlum. Oğlum sayıları aldık. Aha Mbappe. Ramos he. Bu da Galatasaray'a gelecekmiş lan. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa. Ramos'a da <laughs> gerek yok bu arada. Tamam hani dünyanın, tarihin, tarihin en iyi stoperlerinden biri olabilir de. Abi yaş kaç ya? Bence gereksiz yani. Türk bir stoper almak daha mantıklı yani, iyi ya da kötü. Çünkü ligde yabancı kuralı var. Bunu hani şey görmezden gelemeyiz kral. Bir şekilde halletmemiz lazım. Nuno Mendes'e deniyor. Bu buradan saplarsa çok gülerim bu arada ha. Nuno Mendes hayatında kaç tane orta açmış kral. Tamam, şimdi hızlı bir şekilde oyna bakayım Mbappe'ye. At abinin kıllı göğsüne. İndirdik. Allah. Şöyle gördük hocam Beckham'ı. David Beckham. David Beckham. Geldi ayak koydu. Alırım lan ben o topu. Vallahi bak tecrübelerime güveniyorum. Bizim tecrübeler Inzaghi oldu. Abi bu Inzaghi ne lan böyle? <laughs> Oğlum dedim ben bak. Vallahi bak biliyordum <laughs> berabere kalacağımı. Son saniye yedik golü. Ulan Inzaghi oğlum bu kadar mıydın lan? Tek başına oynadı Inzaghi. Ronaldo reis kötü bir şey de demedik ama verdin hakkımızı. Eyvallah. Abi çok garip bir pozisyon. Ya Inzaghi kafa topu indirem oğlum lan. Ne kadar saçmalık. Maç bitti, beraber bitti. Neyse ben De Bruyne golüm iki gollüktür abi. Ben sapladım sayarım bu arada.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Mamicim eline sağlık çiçeğim. Oğlum biliyordum ben böyle salak salak davranınca kesin berabere kalıyorum ya da yeniliyorum. Güzeldi maç, tatlıydı. Oo bir de Minecraft kazanmışız. Daha ne oğlum? Erkek gibi oynamışız yani. Mami de güzel oynadı. Allah var ama Inzaghi'sini çok beğendim Mami'nin. Yani harika bir Inzaghi performansı vardı. Çatı çutur geldi adam sapladı etti. Maçı elimden aldı. Elimize de vermiş oldu. Güzel. Ronaldo da son noktayı koydu. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.